Herkese yeniden selamlar. Vücudunuzda birikmiş yağlarla harika bir şekilde mücadele edecek çok basit bir tarif vereceğim sizlere. Görüyorsunuz elimde defne yaprağı var. Defne yaprağıyla birkaç malzemeyi karıştırıp gerçekten vücudunuzda metabolizmanızı hızlandıracak, yağlarınızı yakacak ve birçok hastalığa sağlık açısından da çok faydalı bir tarif olacak aynı zamanda. Ve bunları yaparken gerçekten sizi günden güne zayıflatacak, eritecek. Hem de bunu o birikmiş bölgedeki yağlardan yapıyoruz. Evet, hemen videoya geçiyorum. Malzemelerimiz defne yaprağı, bir bardak su ve gördüğünüz gibi şöyle bir adet cezvem var arkadaşlar. Defne yaprağı çayı besin içeriğinden dolayı harika bir şekilde kilo vermenize yardımcı olan çok güzel doğal ev yapımı bir çay arkadaşlar. Sindirim sisteminizi düzenleyerek bu içeriğindeki besinler sayesinde vücudunuza detoks etkisi yaratıyor ve vücudunuzdaki toksinleri atmanıza yardımcı oluyor. Yani elimde gördüğünüz şu bitki vücudunuzdaki o dokularda biriken sıvıları, yani diğer bir adıyla ödem dediğimiz şeyleri vücuttan atmasına harika bir şekilde yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle tomurcuklarından da ekledim. 4-5 yaprak defne yaprağı koyuyoruz. Üzerine isterseniz oda sıcaklığında, isterseniz de sıcak bir su fark etmez ekliyorsunuz. Şimdi genelde özellikle bayanların da ortak sorunlarından biri olan göbek bölgesi, buradaki yağlanma ve göbek bölgesi şişkinliği arkadaşlar. Defne yaprağı çayı da bu şişkinliğinizi azaltıyor, gaz oluşumunu önlüyor. Gerçekten bunun için birebir diyorum. Üzerine bir de limon ekleyeceğim ben. Eğer migren rahatsızlığınız da varsa bunun için de çok çok yararı var arkadaşlar. Şimdi bu kilo verirken de vücudunuza aldığınız bu proteinleri, yiyecekleri daha hızlı parçalamaya yardımcı olduğu için aynı zamanda da sindirimi kolaylaştırıyor. Kilo vermeye yardımı da bu şekilde oluyor. Kan şekeri düzenleme ve mantar enfeksiyonlarında da çokça faydaları olan bir çay. Şimdi bir adet limonumun yarısını alıyorum. Limonu neredeyse bütün tariflerimizde kullanıyoruz. Çünkü harika bir ödem atıcı, yağ yakıcı, metabolizma hızlandırıcı, vücudunuzdaki depo edilen yağlardan yakılmasına yardımcı olan bir madde bizim için. Yarım limonumu kestim. İçerisine tekrar yarısını kesip atacağım. Kalanını da üzerine sıkacağım. Çok acı olmasını istemediğim için, ama isterseniz direkt yarım limonu da atabilirsiniz. Biliyorsunuz ki defne yaprağı yemeklerde de çokça kullanılıyor, özellikle kokusu açısından. O yüzden bu yaprakların bıraktığı o aromatik koku da sizi sakinleştirecek. Çok güzel bir çay yapmış olacağız. İçerisine limonumu da sıkıyorum. Biliyorsunuz kış ayındayız arkadaşlar ve kışın cildimiz kuruyor ve pul pul dökülmeler oluyor. Eğer bu tarz sorunlarınız da varsa cilt döküntülerine karşı da harika bir tarif vermiş olduk.
Şimdi şöyle toparlayacak olursak bir adet cezvemizin içerisine büyükçe bir bardakla ölçüsü 400 ml kadar olabilir. Su ekledik. İçerisine 4-5 adet yapraklarından ekledik. Tomurcuklarından koydum ve yarım limonumu içine attım. Daha sonra kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha bekletiyorsunuz ve ocaktan alıyorsunuz. Şimdi bunun içerisine bir de tarçın ekliyorlar. İsterseniz tarçın da ekleyebilirsiniz. O da aynı şekilde diyette çokça kullanılan bir besin. Hem kan şekerinizi düzenler hem açlık krizlerinize size yardımcı olmuş olur. Bir adet de tarçın eklerseniz çok da güzel olacaktır. Tarifimiz bu şekilde. Kullanırken sabah ve akşam olmak üzere 2 fincan içmeniz yeterli arkadaşlar. Bu tarz kürleri kullanırken bol bol su içmeyi, hareket etmeyi, yediklerinize dikkat etmeyi de unutmayın. Bunları yaparsanız sonuca daha kolay, daha çabuk ulaşacağınızı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.